Şahap Bey, tuz alabilir miyim?
Tabii, tabii buyurun, buyurun.
Sağ ol Şahap.
Kıymet niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Yok. Estağfurullah. Esma'cığım. Çok güzel olmuş.
Ye canım ye, ye. Kendin pişirmişsin gibi. Ye. Hiç şey yapma.
Hmm. Niye konuşmuyorsunuz?
Yani aslında konuşuyoruz.
Ne oldu, bir haber haber vardı, o belli oldu mu?
Faruk Bey. Hı.
O haber olmadı o
Şeyde...
Sizin İpek bayağı eve geldi artık değil mi?
zaten.
Baya baya.
Artık sizin ikinciyi düşünmenizin vakti geldi bence.
Esma'cığım böyle şeyler kısmet biliyorsun.
Kısmet tabii de yani. Hayat çok hızlı. Kıymet. Konuştuğumuz şeyi söyledim mi Şaban?
Ee, onu ben tam yapamadım ama.
Ne konuştunuz? Kı- kıymet? Ne, neler kaynatıyorsunuz bakalım? Nedir o? Ne kaynatıyorsunuz yine?
Diyorum ki çocukları beşik kertmesi yapalım. Hmm. Öyle ellere veremeyiz biz çocuklarımızı değil mi? Faruk'la İpek'i şimdiden yapalım diyorum.
İşte kime niyet, kime kısmet. Esma'cığım. Değil mi Esma? Nerede ya sahi senin yakışıklılar?
Uyuyorlar benim yakışıklılar.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Benim gözüm Fikret'te. Net Fikret'te. Fikret mülayim bir çocuk.
Tabii.
Çok mülayim bir çocuk. Aklı başında, ne yaptığını bilen, çalışkan. Bu Faruk başına bela olur. Ben sana yarın tutar İstanbul'dan bir kız getirir önüne koyar, ondan sonra ne yapacağım diye bakar. Olmaz.
Benim çocuklarımın ikisi de pırlantadır vallahi.
Yok, benim gözüm yine de Fikret'te.
Yok Faruk daha şimdiden kartal gibi kardeşinin başında. Bana bile laf ettirmiyor vallahi.
Ettirmez.
Ettirmiyor.
Ettirmez. Adam olacak çocuk.
Tabii tabii. Abisinin paşası o. Tabii. Şey nasıl bir çocuk bu? Osman nasıl biri?
Osman. O da portakalı C vitamini.
Teşekkür.
Daha gelmemiş.
Şu İlfet'i de bir baş göz edemedik hayırlısıyla.
Tam kastı.